Aa, ben de seni arıyordum. Neredeydin? Gel.
Ne var, ne oldu?
Fabri'nin avukatı gelmiş. Yanında biri var. Seninle görüşmek istiyorlar.
Ne istiyormuş?
İyi söylemediler.
Merhaba, benimle görüşmek istemişsiniz.
Can Divit.
Evet benim, buyurun.
Merhaba.
Merhaba.
Enzo Fabri'yi temsilen buradayım. Signor Fabri bunu size iletmemi istedi.
Evet, bu kendisine yazdığım çek. Sorun nedir?
Evet, çeki geri almanızı istedi.
Çek sıkıntı yarattıysa nakitle ödeyebiliriz. Yarın hesabında olur.
Hayır, hayır. Signor Fabri sizden gelecek herhangi bir ödemeyi kabul etmeyeceğini söyledi.
Kabul etmemek ne demek ya?
Hisselerini satmaktan vazgeçti. Şirkete ortak olmaya devam edecek.
Vazgeçti ne demek ya? Ne diyor oğlum bunlar ya? Ha? Dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Daha fazla bilgi veremem maalesef. Bana sadece bu çeki iade etmem söylendi.
Ne konuşuyorlar acaba ya?
Bilmiyorum ki, gergin bir vücut dilleri var ama.
Hiç anlamıyorum.
Ne yapmaya çalışıyor bu adam ya? Ha? Anlayabiliyor musun sen ne yapmaya çalışıyor? Ben anlayamıyorum çünkü. Neyin peşinde bu herif? Ha? Neyin peşinde? Hala neyin peşinde yani?
Çok sinirli, yanına mı gitsek acaba?
Hayır tabii ki. Siz karışmayın. Ben şimdi birazcık sakinleşsin diye bekliyorum. Gideceğim, öğreneceğim şimdi her şeyi. Hadi siz işinizin başına. Her şeyi eğlenceye çeviriyorsunuz.
Eğlenmedik ki.
Ayrıca sorunca herkes cevap verir zaten.
Evet.
Hiç.
Ya vazgeçtim ne demek ya? Vazgeçtim ne demek? Ha? Vazgeçemez. Bu kadar kolay mı o iş? Bunun bir yaptırımı olmalı.
Abicim tamam, sakin ol. Avukatı çağırırız, otururuz, konuşuruz.
Can ne oldu?
Yok bir şey Deren.
Benim yapabileceğim bir şey varsa...
Yok Deren. Yok. Yok.
Tamam. Bir şeye ihtiyacın olursa ben odamdayım.
Tamam. Ya ben konuşayım bakayım şu herifle. Derdi neymiş bana anlatsın bir de. Hadi buyur, kapalı. Kasıtlı yapıyor ha. Vallahi kasıtlı yapıyor. Ben ona ne yapacağımı çok iyi biliyorum da. Daha bilmiyor, farkında değil yani.
Dur, dur, tamam.
Şuradan be! İşinizin başına demiyor muyum ben?
Bunun ne işi var burada?
Senin ne işin var burada Aylin? Bugün hiç sırası değil, daha baştan söyleyeyim sana.
Derencim, ben de seni çok özledim.
Sen hangi yüzle geliyorsun buraya?
Sana da merhaba Can.
Aylin ne işin var senin burada?
Hoppa. Kimsenin haberi yok galiba. Fabri Bey söylemedi mi?
Neyi?
Tüh. İş başa düştü demek ki. Can, ben Sinyor Fabri'nin temsilcisi olarak buradayım.
Ne demek istiyorsun sen?
Nasıl yani?
Nasıl yani?
Şöyle, Fabri Bey hisselerini satmaktan vazgeçti. Hepiniz biliyorsunuz zaten cepte.
Aylin uzatmadan anlat.
Fabri Bey bu şirkete ortak olarak devam edecek. Ama bu işlerden pek anlamıyor. O yüzden hisselerin temsilcisi olarak beni görevlendirdi. Ha, bir de vekaletname.
Böyle bir şey olabiliyor mu? Yapabiliyorlar mı böyle bir şey?
Bilmiyorum Sanem, bilmiyorum. Bir kopyasını getirdim ki doya doya incelersin diye.
Hadi daha fazla karıştırmadan. Çek git.
Hiçbir yere gitmiyorum Emre. Ben Enzo Fabri'nin temsilcisi olarak buradayım. Hoşunuza gitse de gitmese de. Her şey yasal gördüğün gibi.
Sanem, dur sen bir şey yapamazsın.
Ben odama geçeyim. Hepinizi çok özledim. En çok da seni CC.
En çok beni özlemiş.
Fabri nerede?
Randevunuz var mıydı?
Yok.
Maalesef görüşemezsiniz o zaman.
Kendim bulurum.
Beyefendi.
Fabri!
Beyefendi buraya bu şekilde giremezsiniz.
Fabri!
Beyefendi, Fabri Bey yoklar. Dışarı çıkar mısınız? Fabri Bey burada değiller. Size söylüyorum, nereye gidiyorsunuz? Güvenliği arayacağım. Lütfen dışarı çıkar mısınız?
İstediğini ara.
Beni zor durumda bırakıyorsunuz.
Fabri'nin odası bu mu?
Beyefendi lütfen çıkar mısınız? Gördüğünüz gibi burada değil. Lütfen çıkar mısınız artık?
Fabri!
Lütfen artık çıkar mısınız?
Fabri!
Beyefendi lütfen artık çıkar mısınız?
Can Bey. Can Bey. Neler oluyor?
Fabri nerede?
Sorun nedir? Ben yardımcı olabilir miyim?
Olabilirsin. Evet, olabilirsin. Kılçık patron nerede söyleyebilirsin mesela.
Ah, bir sakin olun, bir relax. Aa, hem Bay Fabri bugün İtalya'ya uçtu.
Yok ya, ortalığı karıştırdı, İtalya'ya uçtu, kayboldu yani, öyle mi? Bir şey söyleyeceğim. Elimden kurtulamayacak, haberi olsun. İletirsin.
İletirim. Size de iyi günler Can Bey.
Mine?
Ay gel.
Gitti mi sert çocuk?
Of, esti gürledi gitti. Çok fena. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? İyi ki benim odamdaymışsın. Çıkmadığın da iyi oldu. Of, yoksa ortalık fena karışacaktı.
İyice delirdi değil mi?
Hem de nasıl?
Hadi odama geçelim. Büşra, güvenlik kovun.
Peki efendim.
Benimle bu şekilde konuşamazsın.
İstediğim gibi konuşurum. Sen haddini aştın artık.
Nedenmiş o? Bu ajansın başarısında en az senin kadar benim de payım var Emre'cim ama kıymetim bilindi mi yok.
Sen bu şirketin arkasından defalarca iş çevirdin. İhanet ettin.
Acaba ben tek başıma mı yaptım Emre'cim? Bir düşün istersen.
Aylin, ben cezamı çektim. Tamam mı? Artık sana kanmam. Bu şirketi de asla sana bırakmam. Asla.
Bırakmayız.
Siz neye bakıyorsunuz? Kabul etseniz iyi olur artık. Ben de bu ajanstayım. Daha da güçlenerek geri geldim. Hadi işinize! Çok iyi performans. Söylemiştim sana. İkimiz de aynı hamurdanız.
Peki ne yapacağız o zaman? Ha? Nasıl alt edeceğiz Can Divit'i?
Emre'nin bir planı var. Değil mi Emre'cim?
Siz hisselerinizi geri vermeyeceksiniz.
İyi de bu mücadelemiz için yeterli olacak mı?
Evet. Siz Aylin'i vekiliniz olarak görevlendireceksiniz. Aylin şirkete girecek. Ondan sonrası da çorap söküğü gibi gelecek.
Yani ikimiz her şeyi halledeceğiz. Eski günlerdeki gibi. Siz hiç merak etmeyin.
Peki Can? Can fark edince ne olacak?
Fark etmeyecek ki.
Nasıl?
Aylin sizin vekiliniz olarak ajans adımını attığında abim delirecek. Hata üzerine hata yapacak. Merak etmeyin. Onu çok iyi tanıyorum. Ondan sonrası da Aylin'le bende.
O zaman ben avukatı arıyorum.
Tabii lütfen.
Yok. Hiç kimse beni Emre Bey'in bu olaydan haberi olmadığına inandıramaz. Konuşabilir miyiz?
Şu an müsait değilim Sanem. Zaten kafamızda bir sürü dert var. Sonra konuşalım.
Ben bu numaraları yutmam. Ne yaptığınızın farkındayım.
Neyin farkındasın Sanem? Ha? Ne hayaller görüyorsun yine?
Siz de bu oyunun içindesiniz. Siz, Aylin Hanım, Bay Fabri, Can'a çok pis bir oyun oynuyorsunuz. Ben her defasında daha kötüsünü yapmaz diyorum ama yapıyorsunuz.
Farkındaysan senin aptalca yaptığın bir anlaşma yüzünden bu haldeyiz.
Evet biliyorum ben de hatalıyım. Ama siz, o sizin kardeşiniz. O size inanıyor, inanmak istiyor. Siz nasıl bu kadar kötü olabiliyorsunuz?
<laughs> Peki, bütün bunlar bir oyun diyelim. Ben de bu oyunun içindeyim. O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı? Ben aileni getirdiğim gibi geri göndereyim. Sen de bu şirketi hemen terk et.
Nasıl? Neden?
Madem Can'a bu kadar önem veriyorsun, şirketten de hayatından da çık. Ben de aileni geri göndereyim, hisseleri de geri vereyim. Ne dersin? Teklifimi kabul ediyor musun?